Merhaba sevgili dostlar. Evet, bahar geldi. Balık alımımızı gerçekleştirdik. Burada e, internetten bulduğumuz bir fil kulak lepistesler ve e, şey buldum. E, lepistes otu buldum. Özka balık üretimde. Onu aldık. Bakın şeyler, fil kulaklar burada. Lan inşallah bunlar burada ölmez lan soğuktan falan. İyice alışsınlar, öyle salacağım. Ee, buraya da ne aldım? Albino şey aldım. Ee, zebra. Şunlara bak ya. Canavar canavar. İnşallah zıplamazlar lan bunlar burada. Lepistes otundan, lepistes otu denen bitkiden buraya bolca koydum. Bayağı bir verdi porsiyonda. Çünkü bunlar dibe yumurtluyor ya. Bunlar saklanma yeri olsun diye. Bunlar zebralar da soğuk su balığı ayrıca. Buraya da biraz koydum, şuraya az bir şey. Bizim canavarlara, cengaverlere. Bunlar da başlar herhalde yumurtlamaya, yavrulamaya yakında diye düşünüyorum. Durumlar böyle sevgili dostlar. Hemen paylaşayım dedim sıcağı sıcağına. Şimdi salacağım balıkları. Hadi Allah'a emanet. Tekrardan merhaba. Burada biliyorsunuz su piresi kültürü yatağı oluşturduyduk. Şimdi evet, e, lepistesleri buraya koydum. Fil kulak bunlar. Ama çok genç. bir, iki, üç yani aldığımız arkadaş da biraz nazlıydı. Yok onu vermem, bunu vermem, şöyle yapamam, böyle yapamam. Ama lepistesleri aldık. Buraya koydum. Niye koydum? Hem bunlar görsel olarak güzel, hem de buradaki su pireleri yesinler, stresleri geçsin gençler. Kendilerine gelsinler. Lepistes strese girebilen bir balık biliyorsunuz. Yani bunlar burada yiye yiye bunları çoğalsınlar abi. Kaç dişi? Dört dişi, iki erkek. Yani karideslerimiz de var. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Strese girmesinler işte kendi kendilerine. Zebraları da saldık bak, köpek balığı gibi lan bunlar, ne biçim geziyor. Bak bak bak, koca dişiler var. Bunlardan da kaç tane aldım? Üç dişi iki erkek mi ne aldım? Dolu dolu bak dişiler. Oo canavar canavar. Durum bu. Şimdilik hoşça kalın. Artık akvaryumumuz var oğlum. Şuraya da şey attım. Ee, su piresi attım. Zebralar yesin abi, streslerini alsın balıkların ya. Şu lepistes otu inşallah ürer. Bak şeylere bak. Lepisteslere bak. Bak bak bak. Su pirelerine bak.
Yani büyükleri dursun abi, devamlı yavrulasınlar işte, bunlar da yesin. Büyükleri ağzına sığmıyor herhalde, şey yapamıyorlar. Hepsini de yemiyorlar. Olsun dursun ya. Dursun babacığım. Ulan ne oluyor lan? E, kolum çarptı, burası dar bir ortam ya. Lepistes alemine giriş yaptık. Bitkilerimiz de iyi. Gaza basmış gidiyor. Hatta şunlar bir budama daha istiyor mu? Yok ya. İstemiyor. Burada medaka killifishlerimiz var. Burada albino zebra daniolarımız var. İyi iyi, çok güzel ya. Bu güzel oldu ya. Tamam, artık sular da sıcak. Tamam. Yani iki tane erkek var, dört tane dişi var. Hepsi de genç. İnşallah burada ürerler. Hiç umursamayacağım abi. Hiç. Suyumuz da çok güzel berraklaşmış. Su bulatalar da gaza basmaya başlamış. İşte bu. Olay budur abi. Şu miropolyumlar ürese, hani saklanacak yer oluştursa. Biraz da şey koydum yani, bitki porsiyonunu her yere dağıttım. Niye diyeceksiniz? Çünkü üresin yani abi, sonuçta üremesi için aldık. Güzel de bir bitki. Uzun zamandır aradığım bir bitkiydi. Bak al. Al sana lepistes fil kulak. Odakla oğlum. Bak evet, çiftleşme. Su pireleri de orada şey yapmış. Çeçe yapıyor. Toplanmış. Yapsın abi, yapsın. Pıt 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 pıt. Şu ne lan, su piresi mi? Su piresi değil. Durum böyle sevgili dostlar. Seviyorum sizleri. İyi stresleri geçer en azından. Protein ağırlıklı küçük şeyleri yerler. Su pirelerini yesinler abi, büyüsünler. Durumlarımız böyle. Balıklarımızı almışık sevgili dostlar. Karanlıkta da bir göstereyim dedim. Lan ne oluyor oğlum? Durum bu. Akvaryumumuz bu şekilde. Balık besle, balık besle. Al işte besliyoruz. Hadi Allah'a emanet. Dur lan, üç dakika olsun. <laughs> Neyse hadi görüşürüz. Günaydın sevgili dostlar. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Geldik sistemlerimize. Lepesteslerimiz çok iyi durumda, lepisteslerimiz. <laughs> Maşallah su pirelerini de tavan etmişler. E ama bana böyle alışacaksınız. Ben geleceğim gideceğim çocuklar, böyle olmaz. Böyle hal ve hareketlere girmem. Burada baktığımızda zebralarımızı size daha rahat gösterebiliriz. Şöyle göstereyim. Tabii bunlar havuz ortamına alışkın olmadıkları için. Ama Korkuyorlar ya. Alışamamışlar herhalde. Bu tarafa geçmek isteyen yok. Onları bir düzenlemem lazım. Evet, saklanıyorlar. Saklanıyorlar abi. Olmaz. Olmaz. Buraya attığımız şey şurada duruyor. Allah Allah. Bu medekalarda bir gelişim göremiyoruz ya nedense. İnşallah bu sene göreceğiz. Bu sene göreceğiz inşallah. Bu sene gördüğüm yavruları biraz toplayacağım abi. Yalan yok yani. Toplayacağım yenmesinler diye öyle yapacağım. O ne lan? Lan o ne? O nedir lan? Neye yarar ki? Ha, ki karides varmış lan. Güzel. Ama karides tek başına neye yarar ki orada erkek karides? Hiçbir işe yaramaz. Erkek karides orada ne işe yarar tek başına? Bak. Çık çık çık. Erkek karides bir işe yaramaz ki. Bütün hepsini topladık diye biliyoruz biz. Buraya at çiftleşsinler abi. Abi hayran. Abi hayran bak. Burayı bir düzenleyeceğim abi. Bitkileri altı alacağım. Bunlar giremesin. Bakalım nasıl yapacağız bilmiyorum. Durum böyle sevgili dostlar. Videomuz bu şekilde oldu. Cımbızla müdahale edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Hadi Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet. Ha e, hadi Allah'a emanet, hadi Allah'a emanet deyip gidiyoruz da. Dur on dakikada olmamış. Ne yapıyorum hemen onu da bahsedeyim size. Ezan vakti, ezan vakti. Muz aldım. Bir tane muz yedim afiyetle. Muz kabuğu kurutuyorum sevgili dostlar. Neden kurutuyorum onu da göstereceğim. Onunla ilgili ayrı bir video yapacağım. Ee, bilgilendirici bir video olacak. Ee, balıklarımız da iyi durumda zaten gördüğünüz üzere bak. Köpek balığı gibi geziyor lan şeyler. Zebra deniyorlar. İnşallah onları üretebiliriz. Bak buraya da kültürü aşıladık. Kültür güzel. Kültürü yapacağız abi, yapacağız. Tam gaz yapacağız. Yani. Lepistesleri de bir gösterelim. Şeyleri de gösterelim. Lepisteslerin olduğu yerde biliyorsunuz su pireleri vardı. Ne yapmış lan, bitirmiş mi bunlar su pirelerini? Yo. Hala çok büyükler kalmış. Küçükleri yiyorlar. Bayağı da var ha şurada. Bayağı da var. Yine kültürü alır, şey yaparız, sağlamlaştırırız.
Durum böyle sevgili dostlar. Bak fil kulaklar stresten kurtuldu. Çiftleşmeye başladılar. Balığım ne zaman doğurur? Ben size soruyorum. <laughs> Durum böyle sevgili dostlar. Şu bitki budanmak istiyor. Evet. Bitkiyi budamamız gerekiyor, miropolyumu. Hatta sizinle birlikte yapayım. Sizinle birlikte yapalım şöyle. Hop. Özür dilerim. Ha, ya telefondan çekim yapıyoruz ya, artık çok sallanıyor. Ya YouTube harcadığın emeğin karşılığını vermediği için artık yani e, harcadığın emek, maliyetin karşılığını vermediği için insan şey oluyor biliyor musun? Demoralize. Ee, kolum ıslanacak. Olmaz. Ektik. Şu lepistes otunu da şöyle alalım. Abi. Abim benim, abim. Şunu da şuraya koyalım. Şunları da şuraya. Allah Allah, amma kök salmış lan bu. Tamam, sıkıntı yok. Kardiminalar canlanmaya başladı gibi geliyor bana. İnşallah bir sorun çıkmaz. Sizi seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi bilgilendirici videoya devam edeceğim. Hadi Allah'a emanet.